Bizim organikten trafik almamızı sağlayan en büyük enstrüman sitemizde yer alan içerikler. Bu sitemizde yer alan içerikler dediğim gibi bir statikler var. Yani statik demeyeyim de az değiştirdiklerimiz var. Bir de sürekli ürettiklerimiz var. İşte blog post, use case, infografik gibi içerikler bu sürekli ürettiklerimiz. Şimdi bu içerikleri yazarken olay birazcık şurada kopmaya başlıyor. Yani bu içerik pazarlamasını iyi yapan markalar şurada öne çıkıyor. Arama yapan kullanıcıyı şu şekilde düşünmemiz lazım. Şimdi bir persona var ya, biz çizdik. Bir persona çizdik. İşte bir örnek vereyim. Hep de verdiğim, sevdiğim bir örnek. Mesela ben bir CDN teknolojisi sağlayıcısıyım. Content Delivery Network. Bu nasıl bir teknoloji biliyor musunuz? Sitelerin hızlı açılmasını sağlıyor. Yani sitenin üzerinde yer alan şeyler, resimler veya videoları CDN'e koyduğunuzda siz, CDN teknolojisi kullandığınızda siteniz daha hızlı açılıyor. Şimdi bunun iki spesifik personası var. Bir tanesi Marketing Manager. E-commerce Marketing Manager. E-commerce'ün hayatı siteyi hızlı açmak. Neden? SEO puanını yükseltecek. Daha fazla trafik, daha fazla satış. Bir de bunu alan şey de var. İşte gaming firmasında Head of IT de var. Ya adama şey gelmiş içeriden, istek gelmiş. Ya bu şeyleri bizim gaming videolarını, gaming şeylerini CDN'e taşımak lazım. Head of IT arıyor. Şimdi bu iki persona için benim yapacağım CDN çalışmasındaki landing page'lerde e-commerce marketing manager'a söyleyeceğim şey şu. Satışları patlat. İşte Trendyol kullandı, %60 trafik hızı sağladı. Çünkü marketing manager neyi kazıyor? Parayı kazıyor, revenue'yu. Head of IT aynısını söylesem ne yapar biliyor musun? Anında bounce eder. Hiç dinlemez. Head of IT ne demem lazım? No security issue. No implementation cost. Niye? Onun hayatı o çünkü. Adam günlük orayı açtığında ya bu bana ek development cost çıkaracak mı diye bakıyor. Bu bana security issue, yani teknoloji sistemine uyumlu mu diye bakıyor. Bakın aynı ürünü iki person için bambaşka anlatıyor. Ürün aynı. Hiçbir farkı yok. Şimdi aynı ürünün e-commerce marketing manager'a geçtiğim noktada e-commerce marketing manager'dan daha yeni tespit etmiş olan varsa sitesinin yavaş açıldığını gitti. Bir tane Google'ın search konsolunda araştırma yapıyor. Alert verdi Google. Diyor ki senin diyor siten diyor yavaş açılıyor. Problem var. Bu kişi Google'a gidip arama yaparken CDN'in C'sini bilmiyor. Ne biliyor? Sitesinin yavaş açıldığını biliyor sadece. Evet, sadece problemi var. Ve o tamamıyla bilinirlik anlamında yani şey yapıyor. Yani kendini eğitme anlamında bir şeyler arıyor. Ama bir de şöyle arama yapan var. Aramış, bakmış o teknoloji bu teknoloji. Diyor ki şöyle arama yapan var. Best CDN provider in işte Germany. Adam koştura koştura geliyor. Yani artık CDN'i öğrenmiş. Tamam ben CDN almalıyım demiş. Böyle bir arama yapıyor. Şimdi ilk arayan daha ilk aşamadayken diğeri decision'a yaklaşmış. İçerik üretirken CDN örneğinde burada olan adama CDN nedir? Önce şu, arkadaşım senin siten niye yavaş açılıyor biliyor musun? Sitende resimler var, videolar var. Bunlar şeyi yavaşlatıyor. Bunu çözmen için böyle böyle teknolojiler var diye eğitmen lazım. Buradakine ne yapman lazım biliyor musun? Best CDN provider in Germany. Almanya'da benim rakiplerim kimse onları yanıma koymam lazım feature set anlamında göndereceğim içerikte ve tamamıyla kıyaslamasını sağlatmak. Çünkü bu karar vermek istiyor. Bu şuna bakmak istiyor. Pricing ne? Feature set ne? Ne kadara kadar kullanıyorum? Yani demem şu ki person olarak ayırdım ya teknik ve marketingçi adamı. Marketingçi adamın bile hangi aşamada olduğuna göre üreteceğim içeriğin içeriği farklılaşıyor. Burada özellikle hangi aşamada olduğuyla ilgili şey biraz hani zor bir durum. Hani hangi aşamada olduğunu nereden bileceğim? İki trigger point var. Birincisi Google Search. Çünkü search bir intention. Yani reklam tarafında da anlatacağım. Google'ın en büyük avantajı şu. Google Consumer Decision Making Process, yani kullanıcının karar alma sürecinde böyle ortasına oturmuş bir noktada. Mesela Google'ın en büyük rakibi kim sizce? Genel business anlamında search'ü düşündüğünüzde. Bence Amazon. Bence Amazon. Çünkü karar alma sürecinde mesela ben kendimde biliyorum artık ürün aramalarım Google'dan önce Amazon'da yapmaya başlıyorum. Yani günün sonunda Google'un bu arada en fazla para kazandığı kategoriler de ağırlıklı e-commerce ve şeyler. Hani arkada ürün sattırdığı yerler. Öyle olduğu için Google'ı hep şöyle konumlayın. Google karar alma süreci çok kısaca şu 5 aşamadan oluşur. İlk önce bir şey yaparsınız, bir ihtiyaç ortaya çıkar. İç veya dışsal faktörlerden bir tansiyon yükselişi olur. Gidip arama yaparsınız. Alternatifleri kıyaslarsınız. Karar verirsiniz ve karar verme sonrasında pişman olursunuz veya mutlu olursunuz. Şimdi Google dışındaki bütün enstrümanlar ilk tarafta biraz faaliyet gösterir. Harekete geçirmeye yönelik. Ama Google harekete geçmiş adamın gelip üzerinde oynaştığı bir mekanizmadadır. Öyle olduğu için Google tarafındaki yazılacak içeriklerde şu ne kadar şeye harekete geçmiş, yani yeni mi harekete geçmiş, hareketin şeyinde mi, sonuna doğru mu? Çok kritik durum verir. Bir, Google'dan öğreniriz. İki, bazı markalar şunu kullanıyor. Özellikle Marketing Automation Tool'u kullananlar. Şu araya gated content diyorlar. Nasıl Türkçe'ye çevireyim? Çeviremem. Türkçesi yok. Gated content şu demek. Bir content'i indirirse diyor ki artık o öbür aşamaya geçmiştir. Mesela CDN örneğinde işte siteni CDN'e nasıl hızlandırırsın? E-book'u. Bunu indirirse adam e-mailinde bırakıyor ya, artık onun için bu aşamaya geçmiş oluyor. Kendi business olarak bir kabulde bulunuyor. Yani diyor ki bu içeriği indirirse adam artık buraya geçmiş tarafı. Tamamıyla aslında şu life cycle stage'ini yönetmeye yönelik. Büyük B2B firmalar bu arada globalde şey yapan, operate eden gerçekten içerik yazarken bu kadar detaylı düşünüyorlar. Yani burada yazacakları kelime var, kelimenin ne kadar hacmi olduğu var. Bir de karşıdaki insan ya bu adam hangi stage'de acaba, hani ne arıyor kısmı var.